Almanya'nın Köln kentinde Müslümanlar için önemli bir tarih olacak on dört Ekim. Zira Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Köln Merkez Camii'nde cuma namazı için ilk kez hoparlörlerden ezan okunacak.
Namaza davet ve aynı zamanda İslam'ın yüce sembollerinden biri, Müslümanların sedasıdır ezan. O nedenle Kur'an, vatan ve bayrak sevdasıyla birlikte anılır. Camilerden yapılan bu çağrı, farklı ülkelerde yaşayan Müslüman topluluklar için daha bir duygu yüklü ve daha bir özel anlam ifade ediyor. Almanya'da bu ülkelerden biri.
Ezan konusu aslında Almanya'da e, anayasal haklar çerçevesinde Müslümanların bir hakkıdır.
Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Köln Merkez Camisi'nde bugünlerde farklı bir heyecan yaşanıyor. Zira on dört Ekim'de camide ilk kez cuma namazı için hoparlörden ezan okunacak.
Bugüne kadar bu hakkı kullanmamamızın sebebi çevremizdeki var olan e, olumsuz düşünceleri, İslam ile alakalı bilinmeyenlerin giderilmesi, toplumun bu konuyla alakalı aydınlatılması ve bilgilendirmesi hususunda eksiklerimiz olduğunu düşüncesi zaviyesinde bugüne kadar bu adımlar atılmamıştır. Ama bundan sonraki süreçte e, biz hem buradaki toplumu hem insanları bilgilendirdik ve artık bu toplumun bir parçası ve paydaşı olduğumuz kanaati hepimizde hasıl oldu.
Köln Belediyesi, geçen yıl bazı şartların yerine getirilmesi koşuluyla cuma günleri hoparlörden öğle ezanı okunmasına izin veren bir karar almıştı. Bunun üzerine Köln Merkez Camisi başvuru yaptı ve gerekli şartları sağladı.
Cuma günleri Cuma ezanına kısıtlı saat on iki ile üç arası beş dakikayı geçmeyecek şekilde, tabii bir de bilirkişi raporundaki ses orantısı, işte komşuları rahatsız etmeyecek şekilde e, kanunen bir yasa var orada. O yasa çerçevesinde bu aynı şekilde kilise çanları içinde geçerlidir. E, en maksimum bir desibel e, orantısı, ses orantısı var. Ona uyum sağlayarak biz de inşallah Cuma ezanımızı duyurmuş olacağız.
Normalde konuştuğumuz tarih on dört Ekim olacaktı. Birkaç ufak tefek pürüz kaldı. Onların işte anayasal çerçeveden değil de belediye zaviyesinde giderilmesi gereken ölçümler ve benzeri konular noktasında. Onları da hallettikten sonra inşallah on dört Ekim'de ilk ezanımızı burada okuyacağız inşallah.
Köln'de ilk olacak ama Almanya'da az sayıda da olsa hoparlörden ezan okunan yerler var. Ancak Köln'deki uygulama bir sembol ve öncü olma özelliği taşıyor.
otuz beş yıldır Düren Camisi'nde var. Rendsburg Camisi Kuzey Almanya'da yıllardan beri yapıyor. Dolayısıyla ilk bir değil. Tabii ki e, Köln'de sembolik bir şekilde Cuma vaktinde e, DİTİB camilerimizle koordineli çalışıyoruz bu konuda. E, onlar bizden haber bekliyorlar. İstişareli gidiyoruz tabii ki. Biz başvurumuzu Yaptıktan sonra başlayınca diğer cami derneklerimizi bir araya gelip onların da bu süreçte e, rehberlik hizmetini sunacağız inşallah.
Almanya'da sadece Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı dokuz yüzden fazla cami bulunuyor. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı, Avrupa Türk İslam Birliği gibi büyük Türk sivil toplum kuruluşlarının genel merkezleri Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin en büyük şehri olan Köln'de bulunuyor. Bu nedenle Köln Merkez Camisi'nde ezan okunmasının ayrı bir heyecanı var.
Böyle bir ezan konusuna davet edilmek bizim için onur verici ve buraya ait olduğumuzu e, bir simgesidir.
Burada doğup büyüdük, burada yetiştik ve burada dinimizi yaşıyoruz. Dolayısıyla buranın bir parçası olması hasebiyle bizlerin e, ezan okuyabilmesi bunun da bir göstergesi ve aynı zamanda bizim için de önemli bir işarettir. Bu zaviyeden e, Henriette Reker'a teşekkürlerimi arz ediyorum.